Hello. Evet, artık yeni bir seriye başlamaya karar verdim. Böyle kahve yaparken sohbet edeceğim bir seri olacak. Kısa videolar olur herhalde. üç beş dakikalık falan en fazla. Her kahve yaparken de farklı bir konu hakkında sohbet edeceğim. O yüzden aşağı hani bu seriye devam edeyim mi? Etmemi düşünüyorsanız da ne hakkında konuşabilirim onları yazabilirsiniz. Bana yardımcı olur. Bu arada kahvemi hazırlayayım. Çekirdeklerimi koydum öğütücümün içine. Genelde çekirdek alıyoruz çünkü şey bayatlamasın diye. Her neyse. Durun önce şunu çekeyim. Çekip geleyim mi? Çünkü çok ses çıkacak. Duyamayacaksınız muhtemelen beni çekerken çünkü. Mutlu olmaktan bahsedeceğiz. Bununla ilgili TikTok'ta da çok fazla kez konuştum. İşte herkes şey diyor, nasıl bu kadar sürekli pozitifsin? Ya baba. Bitteri aldı gitti. İşte sürekli şey diyor, nasıl bu kadar pozitifsin, sürekli mutlusun, tek başına nasıl sıkılmıyorsun falan. Şimdi öncelikle şöyle bir şey var. Mutlu olmak istiyorsanız bütün gün telefona bakmamanız gerekiyor. Yani bütün gün evde oturup yatakta yatıp telefona bakıp yemek yerseniz mutlu olmayı bekleyemezsiniz. Ya olabilirsiniz ama hani şahsen ben olamam. Olmuyorum da. O yüzden bir şey yapmam gerekiyor kendim için. Bunun için de en kolay yöntem, yani yapabileceğim en kolay şey, bir şeye ihtiyaç duymadan, ekstra elementlere ihtiyaç duymadan tek başıma pikniğe gidip gitmek veya kitap okumak. Ya bunu neden yapıyorum? Çünkü gerçekten bir terapi gibi oluyor. Dışarı çıkıyorsunuz tek başınıza, bir ağaçlık buluyorsunuz, kuş sesleri falan böyle, kimse olmuyor çevrenizde. Sevdiğiniz şeyi okuyorsunuz veya izliyorsunuz. O da olur tabii ki de. Veya uyuyorsunuz. Hani uyumak dışarıda biraz tehlikeli olabilir. <laughs> Ama yine de hem kendinize tek başınıza kalıp fikirlerinizi düşünebiliyorsunuz. Hani neredeyim, ne yapıyorum, niye böyle düşünüyorum diye düşünüyorsunuz. Ne düşündüğünüzü düşünüyorsunuz. Hem de kendinize zaman ayırmış oluyorsunuz. Mutlu oluyorsunuz yani. Ve çok kolay bir şey mesela. Ama sadece bu yok tabii ki de. Tek başınıza yapabileceğiniz ve size iyi gelecek, sizi geliştirecek bir sürü şey var. Ya zaten kitap okumak bunlardan en önemlisi. Ben şöyle bir şey söyleyeyim. Çok net konuşayım mı? Burada ne hakkında konuştuğumu söylemişimdir umarım. Ben hani eskiden çok kitap okuyan biriydim. Hatta ortaokulda, ilkokulda falan okulun en çok kitap okuyanlarından biriydim. Sürekli belge alıyordum bununla ilgili. Ama sonra liseye geçince bu alışkanlığımı biraz kaybettim ve şu an tekrar kazandığımı düşünüyorum. Kazanmaya çalışıyorum en azından. Sürekli işte okumaya çalışıyorum ve çok iyi geliyor. Gerçekten çok iyi geliyor böyle. Sosyal medyadan ayrıldığınız o yarım saat, bir saat sizi çok iyi toparlıyor. Buna yemin edebilirim. Eskiden mesela ne yapardık? Sıkılınca sosyal medyayı açıp onu kaçamak olarak, gör-, kaçamak olarak görürdük. Şimdi sosyal medyadan kaçmaya çalışıyoruz ki bu çok korkunç ama bu başka bir konu konuşmak için. Devam ediyorum. Başka neler yapabiliriz? Hani kitap okumak dedik, pikniğe gitmek dedik. Yemek yapabilirsiniz. Acayip güzel bir terapi. Ve hani şu an evdeyiz. Dışarı hani çok çıkılmıyor. Zaten parklara falan gidiliyor da hani arkadaşlarına çok buluşmuyorsun. En azından ben buluşmuyorum. <laughs> O yüzden çok iyi bir alternatif olabilir. Onun dışında bisiklet sürmek, hani spor yapmak, evde de yapılabilecek bir sürü spor var, videolar var. Hani yogaya başlayabilirsin. Ben mesela bu alışkanlığımı da kaybettim. Biliyorsunuz eski videolarımda hep var. Eskiden her sabah yoga yapardım, her sabah. Ama neredeyse iki aydır falan yapmıyorum. Bu alışkanlığımı neden, niye kaybettim asla bilmiyorum. Hani farkında olmadan kaybettim. Ama o da çok iyi bir terapi yöntemi. Resim çizebilirsiniz. Ben şuna inanıyorum. Bir şey yapmak istiyorsanız, yani bir hobiniz olmasını istiyorsanız hobinize çok iyi olmanız gerekmiyor. Ya mesela bu aralar resim çiziyorum. Ee, Instagram'ı takip edenler görmüştür. Bir tane Naciye çizdim. <laughs> Bilmeyenler şu an Naciye ne falan diye düşünüyor. Her neyse. İşte şu iyi miyim resimde? Asla değilim. Ama iyi geliyor mu? Geliyor tabii ki de. Şimdi şey yapacağım. Kilim var. Kilden e, küpe koymalık böyle veya yüzük koymalık kutular yapacağım. Kutu değil de yuvarlak böyle. Küllük gibi ama aslında yüzük koymak. Onlardan yapacağım. Aa, hem konuşup hem iş yapamıyorum demiştim sanırım. Döküldü her yere su. Temizleyip geliyorum. <laughs> Devam ediyoruz. Onun dışında ne yapabilirsiniz? Şiir yazabilirsiniz. Küçük hikayeler, öyküler yazabilirsiniz. Evdesiniz ve yapacak başka hiçbir şeyiniz yok. Hele böyle bir yeteneğiniz varsa veya böyle bir yeteneğiniz olduğunu keşfedebilirsiniz yapmaya çalışırken. Düşünüyorum, düşünüyorum başka. Dans etmeye başlayabilirsiniz. Yine yetenekli olmanız gerekmiyor. Önemli olan sevmek. Bakın yani yetenekli miyim? Asla değilim. Seviyorum. Evet, eğlenceli geliyor. Ee, düşünüyorum. Ben bir, aslında dikiş öğrenebilirsiniz. Çok mantıklı geldi şu an ama benim el yeteneklerim çok yok. O yüzden böyle şeyler <laughs> yapmıyorum ama öneri yani sonuç olarak yapılabilecek şeyleri söylüyorum burada. Yani aklıma gelenler bunlar ama bunun gibi yapabileceğiniz bir sürü şey olduğuna eminim. Hani sadece istemeniz gerekiyor. O yüzden bir şeyden başlayın. Size böyle her zaman pazartesi beklemeyin. Bir şeye başlamak istiyorsanız hemen o an başlayın. Mesela pazartesi itibaren diyete, diyete gireceğim. Hayır, giremeyeceksin. Yine pazartesi erteleyeceksin. Bugünden itibaren, şu andan itibaren giriyorum diyeceksin. Her şey böyle oluyor. Tabii ki de kendinizi çok kısıtlamayın. Hani bir şey yapmam gerekiyor işte bugün hiçbir şey yapmadım moduna girmeyin. Ben genelde o moda girdiğim için bunu söylüyorum. Sadece hani kendinizin farkında olun. Ben mutsuzum veya çok mutluyum diyebilin hani. Deyin ki ben mutsuzum, hiçbir şey yapmıyorum, kendime bir şey katmam gerekiyor deyin ve bunun üzerine çalışın. Mesela online dersler de alabilirsiniz. Çok uygun fiyatlı online işte dersler alabileceğiniz platformlar var. Hem Türk hem yabancı. Aşağıda isimlerini yazarım sizin için. Bu arada sizin de hani yapılabilecek aktivitelerle ilgili fikirleriniz varsa, varsa aşağı yazabilirsiniz. Hem bir sonraki videomda okurum hem de yorumlarda insanlar birbirlerine yardımcı olmuş olur.
Başka düşünüyorum. Yani benim söyleyeceklerim bu seferlik bu kadar. Ama lütfen ne kadar değerli olduğunuzu bilin ve hani zamanınızı güzel değerlendirin. Çünkü herkes bu zamanı işte evet sıkıldık, çok mutsuzuz olarak düşünüyor. Ama aslında kendini geliştirmek için çok mükemmel bir zaman. Hatta annem bana şey demişti. Demiş işte şu an ne düşünüyorsun dedi böyle. Mutlu musun, mutsuz musun demiş. Ben demiştim ki ya ben şahsen mutluyum çünkü böyle bir zaman oldu ki demek ki bu zamanda benim bir şey yaratmam gerekiyor. Bu zamanda kendime bir değişiklik katmam gerekiyor. Yani boşu boşuna hiçbir şey olmuyor. Ben biraz kadere inanan bir insanım. Hatta dün felsefe dersinde bunu tartıştık. O yüzden hani bu zamanı boş oturmak dışında değerlendirin.
Açtım. Zamanınızı değerlendirin ve hani kendinize şey deyin. Evet, bir şey yapıyorum.
Kendime bakıyorum, mutluyum, bir şeyler yaratıyorum diyeyim. Evet, bu kadardı. Sanırım aynı şeyleri tekrarladım ama hani söylemek istediğim şeylerdi. Umarım yardımcı olmuştur. Aşağıda size konu fikirleri bekliyorum. Bu biraz ilki acemice oldu tabii, yani böyle spontane konuştum çünkü bir anda aklıma geldi. Ama bir sonrakilerde daha böyle çalışıp notlar alıp geleceğim. O yüzden güzel konular söyleyin bana. Sizi seviyorum. Takip edip abone olursanız sevinirim. Hepinizi öpüyorum.